Ah, bu ne? Ha?
Evet, kafasına yani korkuturum evet. Başka yok. Korkutmaya çalışırım. Ses çıkartırım evde.
Çok mu lezzetli oğlum?
Kaçarım yani.
Yap bakayım bir de. Brrr. Brrr. Ah.
Ben sesimi çıkartmam.
Ağlamadan iste vereceğim.
Kavga ederim diyorum.
Ağlamadan iste. O ne? Kapağını ne yaptın onun? Kapağı. Kapağını ver bakalım bana. Kapağı nerede? Kapağını ne yaptın? Bak yerde. Al. Al.
Bakalım hangisi? Kavga ederim.
Brrr. Aferin oğluma. Düştü bak. Bak. Çok su içtin oğlum ya. Döktüm bak üzerine. Ne? Hmm. Hmm. Çok mu lezzetliymiş oğlum? Kapağı ağzından çıkar. Çıkar ağzından kapağı. Aferin. Al bakalım iç, biraz daha var suyu içinde. Çıkar ağzından kapağı. Kapat kapağını bunu. Kapat. Düştü. Bak orada bak bak bak. Bak orada. Kapak orada. Getir bana kapağı. Al oradan bak yerde. Bak bak burada burada bak. Oğlum. İşte kapağı ver. Hadi bana ver onu. Kapağı ver. Getir. Kapat. Çok mu lezzetli oğlum su? He? Ne? Ne?
Ah. Ağzından çıkar kapağı. Ağzına sokma. Kapat kapağını. Kapat. Kapat kapağını, kapat. Kapat. <laughs> Lan dökeceğim ya lan kameranın üstüne ya. İç iç. Çabuk, az bir şey kalmış. İki damla kalmış içinde. Dik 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 kafaya. Hayır, ben içmeyeceğim oğlum, sen. Sen iç. Sen iç oğlum. Çok mu lezzetli? Hadi. Ben gidiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum. Ruzgar. Hadi bay bay. Şşt.